Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Balık burcu ve yükselen balık burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar yirmi beş otuz bir Ağustos haftası için olacak. Bu açılım bu ay son haftası, bakalım balık burcu ve yükselen balık burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülür. Önce bir bakalım bu haftada balık burcu için hangi önemli olaylar, hangi önemli konular ön planda olacak. Bu olay bir nasıl gelişecek ve sonuç ne getirecek size? Bir tane daha olay alalım. Nasıl gelişecek ve sonuç bakalım. Evet, bakalım. Asa grubunda bir kişiler. Asa bir Asa grubu kadın. Bu yay, koç, aslan burcunda bir kişiler olabilir. Bakalım nasıl olur. Ee, bu kişilerden hayatınız varsa bu kişilerden nedense e, hayatından çıkartmak zorundasınız. Bakalım sonuç nedir? Şeytan kartı veriyor. Ee, bak Asa grubunda kişiler hayatından çıkar, onlar da uzaklaşıyorsunuz ve gittiğiniz yer şeytan biraz gittiğiniz yer ne demek? Ee, nefsine e, kontrol edemiyorsunuz. Bak gittiğiniz yerlere oraya nefsini kontrol etmeyeceğiniz bir yerlere gidiyorsunuz. Biraz bak bu sığınma enerji. Ayrıca bak e, Meli, e, Asa kraliçe enerjisi nasıl böyle aktif bir enerji, böyle bağımsız vardın, bak böyle e, hayatınız böyle bir iddialısınız, havalıydınız ve bu bunu mecbur, bunu bu, bu, bu değişimleri yaşayacaksınız. Ve çünkü bunu kıymetini bilmediniz. Belki böyle hayatına böyle bir kişiler vardı, böyle bir kişiler hayatına kıymetini bilmediniz. Ve gittiğiniz yerlere, gideceğiniz yerlere biraz sığınacaksınız. Bak, nefsiyle sığınacaksınız, korkularla sığınacaksınız. Böyle bu gittiğiniz yer hiç güvenli bir yer değil. Onun için e, buradan bu hafta dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle manipülasyonlara bir bir şey arkada bırakıyorsunuz. Bak böyle güzel enerji arkana bırakıyorsunuz. Ve mesela neden? E, ayrıca bu hafta birazcık şey de sığınacaksınız. Kötü alışkanlıklarla, yemeği, içmeyle. Çünkü ne demek? Bazı mecburi bir değişimlere, mecburi bir değişimlere ve bun, bunlar yüzünden kendinize kontrol edemiyorsunuz. Mecburi değişimler yüzünden. Evet, hayatınız var. Asa kraliçesi, güzel bir hayatınız var. Güzel bir insanlarla ilişkiniz var. Ama nedense burada mecburi bir değişim var. Neden bir? Demek ki bir şey sebebi oldu. Ve gittiğiniz yere birazcık buradan dikkat etmeniz gerekiyor. İkinci olay, tekrar burada bir ver, verdiğiniz kararlara üzerine bir adım atıyorsunuz. Adalet kartı var. Burada biriyle yüzleşme. Bir, herhangi bir bak kararlar vereceksen bu adaletli kararlar olsun. Hem kendine karşı hem de karşı insanlara karşı adaletli kararlar olsun ki bir e, bir şey e, sana buradan Kazan, bir şey burada kazanmak istiyorsun. Ve burada bak atacağınız adımları, bu, bu adımlara bak sisteme göre olmalı. Adalet kartı sisteme bak. Birileri bak haksızlık yaptıysanız haksızlık kabul edeceksiniz. E, doğru yaptıysanız bu attığınız adımları ödüllendireceksiniz. Bunu unutmayın. Hata yaptıysanız bu adımları hatanızla telafi olması için gerekir. Çünkü sonuç kupa yedilisi. Sonuç bir karışık veriyor. Sonuçlar karışıklık veriyor arkadaşlar. Onun için böyle karışıklık yaşamamak için bir şeyle yüzleşmeniz gerekir. Kendine yüzleşmeniz gerekir. Başkalarına yüzleşmeniz gerekir ve onunla ilgili böyle bir adımlar atmalısınız. Bu karışıklığı yaşamaması için. Evet, bir hata yaptıysanız hatanı telafi edeceksiniz. Ya da bir hakkınız bir yerden hakkınız yenildiyse bu hakkını alacaksınız. Adalet kartı, buna bak sisteme dikkat edeceksiniz. Bir ağzından çıkan sözlerinize dikkat edin, dikkat edeceksiniz. Çünkü bunu geleceğinde bunu size ödetmek gerekir, hesap vermek gerekir bunu. Bu hafta adaletten ayrılmayın bak. Kendini karşı ve başkaları karşı. Çünkü bak gittiğiniz yere bak bir şeye bir değişim var hayatında ve bir değişim bak bir şey içerisine giriyorsun. Nefsini kontrol etmiyorsunuz. Kötü alışkanlıklar etkisi, kötü alışkanlık senin üzerine etki artıyor. Bazı insanlar üzerine etki artıyor. Bu manipülasyon içinde olabilirsin. Ve size öyle söyleyeyim, bunu anca böyle dürüst olursan, biriyle şey yüzleşirse kendi kendine ya da başkaları. Çünkü belki bu da ceza da bir şey ödüyorsunuz olabilir. Şeylerle yüzleşmek gerekir. Hata yaptıysanız hatanızı telafi etmek gerekir. Böyle nefsiyle göre hareket etmek. Bakalım sağlık enerji balık burcu. Kılıç yedilisi. Kılıç yedilisi bu hafta nedense bir şeyiniz var böyle. Bir şeyde kaçmak, kendini kandırmak enerji. Mesela bir şey yememesi gerekiyor. Ama bir şey olmaz diyorsun. Bugün bir kereden bir şey olmaz, kendi kendine diyorsun. Böyle kendi kendine bir kandırma var. Sanki kendini vücudunu kandırıyorsun mesela. Yiyorsun, içiyorsun. Diyorsun bu evet bunu yarın yemeyeceğim ama yarın aynı şeyler yapıyorsun. Böyle kötü alışkanlıkları da var. Böyle bir şey de var arkadaşlar. Dürüstlükten kaçma, kendinle yüzleşmekten kaçma enerji var.
Bakalım balık burcu bu hafta sağlık, şey, kariyer ve iş para ilgili nasıl bir gelişmeler olur? Kariyer ve iş para gelişmeler. İşaret, yeni yetenekler, gelecek, dilek. Evet, aldığınız işaretler yapbozunu parçalar birleştiriyorsunuz. Evet, bu hafta aldığınız işaretler yapbozun bir parçası birleşiyorsunuz. Yaşadığınız tesadüfte, yaşadığınız tesadüflere dikkat edin. Size yeni bir iş veya daha iyi bir pozisyon kazandırabilecek yeteneklere sahipsiniz. İyi bir anlaşma ile daha fazla para da kazanabilirsiniz diyor. Gelecek şu anda yaşarken geleceğinizi planlayın. Ruhsal olarak her zaman destekleniyorsunuz. Psikik yetenekler size bolluk getirebilir. Dilekleriniz gerçekleşiyor. Ancak beklediğiniz şekilde gerçekleşmiyor. Endişelenmeyin. Bu aslında tam ihtiyacı olan şey senin. Ekinler büyüme aşamasındasınız. Gayretinize meyveleri toplayabilmek için ekinlerinizi toplamaya devam edin. Ve demek ki büyüyorsunuz. Yaptığınız çabalarınızı verim veriyor ama demek ki şu an hasat dönemi değil. Emeklerinizi e, vermeye ya da yaptığınız, e, ektiğiniz tohumları sulamaya devam edin. Büyüme aşamasında. Ve dilekleriniz var. Bak bazı şeyler, dilediğin şeyler gerçekleşiyor ama belki istediğin gibi değil ama aslında bu tam ihtiyacı olan şeyler gerçekleşiyor senin için. Ve devam ediyoruz. Bakalım pazartesi nasıl bir gün? Pazartesi Tılsım Prensi. Tılsım Prensi ve haberler alabilirsiniz. İş, para ilgili haberler olabilir. Onun konuda iletişimler olabilir, konuşmalar. Evet, iletişim günü arkadaşlar. Böyle e, Tılsım Prensi buradan bir şey, yeni şeyler başındasınız gibi görünüyor. Salı, Salı Kupa Kralı. Kupa Kralı su grubunda bir kişiler hayatına aktif rol oynayacak. Su grubu sevdiğiniz, sevdiğiniz, samimi olduğunuz kişilerle bununla ilgili iletişim. Ve Kupa Kralı arkadaşlar senin duygulu, bazı olan duygularla emin olacaksın. Çarşamba biraz zor bir gün, yüklü bir, biraz kendine çok fazla yüklenmesin. Seni bir duyguları sana bir yük oluyor. Ve bu çarşamba bunu yüzünde strese gireceksin. Bak bazı duyguları sana yük oluyor. Bir şey seni ve vicdanını rahatsız ediyor. Bir şey eziyet ediyor seni. Bakalım bu eziyet eden seni nedir? Ee, bunlar üzerinde bir konuşmak lazım. Biriyle, biriyle bir şey bilmiyorum artık ne size eziyet ediyorsunuz. Siz kendi iyi biliyorsunuz. Bununla ilgili dediğim gibi bu yükü hafifletmek için bir iletişim kurmanız lazım. Ee, ve çok yoğun bir gün çarşamba günü, zor bir gün.
Perşembe bakalım. Perşembe bir zafer görünüyor sizin için. Bak yükünüze çarşamba günü bu yükünüze, size eziyet eden yükünü artıyorsunuz ve Perşembe zafer kazanıyorsunuz. İstediğin şeylere ulaşıyorsunuz gibi gösteriyor ama bu çabaları sayesinde bir şey zor olacak. Nasıl bir, bak biriyle iletişim kurmak için belki zor olabilir. Ama böyle savaşırsa, pes etmezsen istediğin şeyler ulaşırsın. Bak zafer kartı veriyor. Beklediğin haber, istediğin bak artık ne için çabalar harcarsanız, ne kadar zor olsa ama buna ulaşırsın. Cuma bakalım. Cuma, o kupa üçlüsü. Cuma çok güzel bir gün. Eğlence dolu bir gün. Güzel haberler geldi bir gün. Böyle mutlu olduğu bir gün. Bir zafer kutlaması yaşayacağı bir gün. Bilmiyorum ne zaferi kutlaması. Ne zafere ulaşacaksın artık. Buradan bunu Cuma günü kutlayacaksın. Cumartesi bakalım. Tılsım Kralı, Tılsım Kralı arkadaşlar. Ee, ben size öyle söyleyeyim. Böyle her şey kendi kendine yeterli bir gün olabilir. Böyle verimli bir gün, güzel bir enerji, para, iş, her şey dört dörtlük gitti bir gün. Ama pazar günü arkadaşlar bir kule kartı veriyor. Kule kartı ne demek? Bir yıkım, sarsıntı. Tabii ki bazı do, do, doğal olayları da gösterebilir kule kartı. Ama bak toprak, toprak enerji veriyor. E, toprakla ilgili sarsıntılar, tabii ki Allah korusun. E, Tılsım Kralı ve iş ilgili bazı değişimleriniz olabilir. İş ilgili, para ilgili değişimler, ani beklemediğiniz bir değişimler olabilir hafta sonlarında. Öyle bir durum var. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Size güzel bir, mutlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.